Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM yirmi iki Ekim Salı günü ürünlerini sizler için hazırladık, iyi seyirler. Buğday unu yüz kırk dört T L elli kuruş, çilek reçeli altmış dokuz T L elli kuruş, beyaz sirke yirmi dokuz T L elli kuruş, sirke çeşitleri yirmi yedi T L elli kuruş, üzüm pekmezi otuz dokuz T L elli kuruş, tahin yetmiş dokuz T L elli kuruş, iyotlu ince kaya tuzu yirmi üç T L, kase margarin klasik otuz dört T L elli kuruş, çikolatalı mısır ve buğday gevreği yüz dokuz T L, granola çikolata parçacıklı ve fındıklı yüz beş T L, kakaolu toz puding on yedi T L elli kuruş, Antep fıstıklı tahin helvası kırk dokuz T L, süzme çiçek balı yüz seksen dokuz T L elli kuruş, siyah zeytin yüz altmış beş T L, kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin yüz yirmi dokuz T L elli kuruş, salata topping çeşitleri on dokuz T L elli kuruş, sos çeşitleri otuz altı T L, lütenitsa Balkan sosu yirmi yedi T L elli kuruş, makarna sosu çeşitleri yirmi dokuz T L elli kuruş, mayonez elli dört T L, ketçap kırk iki T L, keten tohumu yirmi beş T L, makarna Penrigate yirmi iki T L elli kuruş, makarna tortiglioni yirmi iki T L elli kuruş, makarna farfal yirmi iki T L elli kuruş, maş fasulyesi yirmi beş T L, kara buğday otuz dört T L yetmiş beş kuruş, sebzeli erişte çeşitleri yirmi yedi T L elli kuruş, toz deterjan renkliler iki yüz doksan T L, ultra yoğun çamaşır suyu yirmi üç T L yetmiş beş kuruş, konsantre çamaşır yumuşatıcısı yetmiş iki T L elli kuruş, katı sabun yetmiş beş T L, şampuan doksan dokuz T L, bir D K saç kremi yetmiş dokuz T L, sıvı saç kremi seksen dokuz T L, saç bakım yağı doksan dokuz T L, göz çevresi maskesi otuz dokuz T L elli kuruş, yüz bakım maskesi yirmi dört T L elli kuruş, yüz bakım kremi elli dokuz T L, cilt bakım serumu altmış dokuz T L, lisanslı figürlü kağıt maske on sekiz T L elli kuruş, lisanslı parfüm yetmiş dokuz T L, lisanslı lip balm otuz beş T L, lisanslı yara bandı on iki T L elli kuruş, göz dudak kaş kalemi çeşitleri seksen dokuz T L, ruj doksan beş T L, maskara yetmiş dokuz T L, organik Hindistan cevizi yağı elli dokuz T L yetmiş beş kuruş, deodorant artı duş jeli seti yüz on dokuz T L, tıraş bıçağı kadın yetmiş yedi T L elli kuruş, çekal mendil yirmi iki T L elli kuruş, kağıt havlu yüz kırk beş T L, tuvalet kağıdı iki yüz on dokuz T L, bebek bezi aylık paketler iki yüz otuz dokuz T L, tekli küpe seti yetmiş yedi T L elli kuruş, yüzük seti elli üç T L elli kuruş, şeffaf mandal toka otuz beş T L, büyüteçli tırnak makası elli dokuz T L, kadın soket çorap seksen yedi T L elli kuruş, erkek soket çorap seksen dokuz T L elli kuruş, figürlü mandal toka otuz dokuz T L, peluş taç ve bileklik seti doksan dokuz T L, peluş kulaklı saç bandı elli beş T L, saç masaj tarağı yetmiş dokuz T L, uzaktan kumandalı L E D ampul yetmiş dokuz T L elli kuruş, saç fırçası yetmiş dokuz T L, Osmancık pirinç iki yüz yirmi beş T L, pilavlık bulgur kırk yedi T L elli kuruş, nohut yüz on yedi T L elli kuruş, domates salçası otuz altı T L elli kuruş, börülce otuz dört T L yetmiş beş kuruş, tagliatelle makarna otuz dokuz T L elli kuruş.